Merhaba arkadaşlar. Ben nereye geldim? Reklamcıya geldim. Burada şimdi arabanın dışına yaptıracağım çıkartmalar falan hazırlandı. Buraya geldim. Herhalde bir baskılar maskılar tamam dedi bana arkadaş buradaki delikanlı. Anıl diye. İyi güzel bir şeyler yapmış ya. Ben daha önce bir resim falan göndermişti bana. Bu arkadaş yapıyor. Bakalım nasıl olacak? Çok merak ediyorum ben de.
Hocam mat mı yapalım, parlak mı yapalım?
Ee, mat.
Bu parlak biraz daha ışıldar.
Mat sanki daha iyi değil mi?
Mat hem otobüse uyar.
Heh, aynen aynen. Çok parlak olursa şey olur değil mi? Yanar döner. Pavyon işine döner o iş. Bir bakalım. Bir de otobüsü yıkatmam lazım. Bu arada arkadaşlar şu mama kabından da ve kum havuzundan da görüleceği üzere ben bir kedi aldım. Kedi aldım dediğim okulun bir kedisi var. O yavrulamış. Onun bir tanesini aldım ben. Ee, bakmaya çalışıyorum ya. Bakmaya çalışıyorum da şimdi yolda gelirken ne oldu? Ee, kediyi ben buralara bir yere bıraktıydım. Sonra o camdan bayağı bir e, dışarıya baktı. Sonra ne olduysa ben anlamadım. Bir anda e, tam debriyaja bastım. Viyık dedi, ayağıma saldırdı. Tırmaladı ya. Sonra buraya bir yere kaçtı. Ben ne yaptıysam bulamadım. Elimi şuradan soktum. Şunları açılıyor bak, sigorta kutusunun olduğu yer. Oraya baktım, oraya baktım, şuraya baktım. Bu da silecek e, şey. Neyse, silecek doldurduğumuz yerde silecek suyunu. Buralara soktum. Bir kedi sesi buldum ben internetten. O kedi sesini açacağım. Bu daha önce işe yaradı. Bir ara bir, bir yerlere daha sıkışmış, girmişti bu. Heh. Yerini tam bulabilmek için. Bak bir kedi sesi çıkarıyor bak.
Karşılık verdi. Sesini duydum ben. Cılız bir büyük sesi duydum. Nereye gitti bu ya? Aha buldum buldum. Değil mi? Gel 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 kuzum gel. Gel kuzum gel. Gel bakayım ben. Sen ayağımın altında ne geziyordun ya yavrum benim. Evet. Yeni yoldaşımız bu arkadaşlar. Siyah erkek mi dişi mi bilmiyorum. Veterinere götürdüm erkek dedi. Öbür veterinere götürdüm. Dişi, dişi mi dedi. Emin değilim dedi. Veteriner dediğim e, emin olamayan orada çalışan birisiymiş de. Bir yerine bir şey oldu mu lan? Kuzum. Oh. Ha sen buralarda dur birazcık. Ha dur buralarda. Tamam mı? Hadi bakalım. Adını da koyarız. Bir şey koyarız biz. Bunun adını koyalım. Yani buna bir isim verirsek. Beraber bak bak. Senin canını yerim ben canını. Canını yerim ben senin. Oh be. Bulduğuma sevindim. Neyse biz dönelim işimize. En son hali vardı değil mi burada? Ha şu. Ha bak. Buradan görünecek mi? Şöyle değişik bir şey. Heh, yapılacak. Neyse ben e, şeye başladığı zaman, yapıştırmalar başladığı zaman tekrar açarım kamerayı. Bir oğluma bakayım ya. Elini ayağına bastık mı? Nereye kayboldun yine? Heh, bak bak. Burayı çok seviyor burayı. Bak. Nerede o? Bir tıkılıyor buralarda. Nereye gitti? Çok mu kaçıyor sağa sola? Nereye kaçtı bu yine? Neyse ben bir bulayım da ondan sonra açarım kamerayı. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Kedi öyle bir yerden bir girmiş ki bir yerlere. Kedi diyeceğim sana, kedi. Sıkıntılı mısın oğlum sen? Bak kendi de korkmuş yavrum. Öyle bir yerden girmiş ki. Şimdi burada bir mobilyacıya geldim. Şuradan bir delik açtırdım. Elimi uzattım, oradan aldım. Tam böyle e, banyonun arka kısmıyla e, şey arasında, kaporta arasında sıkışmış kalmış. Şu parçaları kestirdim oradan. Elim sığacak şekilde. Uzattım, elimi aldım. Çok korktum ya.
Sağ olsun abi burada iki dakikada halletti. Halletti. Buradan mı girdi acaba? Buradan girdi herhalde ya. Ben şuraya şurayı böyle var ya hep kapalı tutayım bundan sonra. Buraya da bir şeyler yaparım ben. Açılmasın bir daha. Bir daha gireceğim mi oğlum oralara sen? He? Uf. Şöyle şey. Uf. Hadi gidebiliriz artık. Korktu, o da korktu. Canım benim ya. Çok korkmuş ya. Çok korkmuş. Canım benim. Sütünü içiyor şimdi. Bu arada çıkartmaları hazır gibi. Bunlar yan tarafları olacak.
Evet, logomuz bitti. Daha doğrusu çıkartmalarımız bitti. Böyle bir çıkartma yaptırdım ben buraya. Şu kısma da kanalın logosunu yaptırdım. Bak bak ne güzel oldu. Çok beğendim ben ya. Gel. Bitti mi? Yok, bitmedi. Arka tarafı gördün mü? Buraya böyle bir manzara yaptırdım. Üst kısma da yine logomuzu yaptırdım. Yanlara da e, birkaç böyle şerit gibi böyle bir şeyler çektirdim. Yine bu yan tarafa aynı diğer sağ taraftaki gibi bir logo yaptırdım. Çıkartmayla birlikte. Aynısı oldu. Bak. Çamlar mamlar böyle bir değişik bir şey yaptırdım. Ön tarafı göstereceğim ben şimdi size. Ön tarafta da gösteremedim ki. Ön tarafta yine camın üst kısmına arkadakinin aynısını yaptırdım. Yine buraya da aynısını yaptırdım. Arkadakinin aynısı. Yani ön taraf ve arka taraf aynısı oldu. Çıkartmalar ve logo. Standart otobüslükten çıkmış oldu. Ben çok beğendim ya. Evet. Güzel oldu. Yakıştı yakıştı. Bak. Bu tarafa bilerek bir şey yaptırmadım. Ben oraya çok güzel bir alan var ama ben oraya zaten motosikletimi koyuyorum ya. O yüzden gerek duymadım oraya. Böyle oldu.
Ya bu geniş açıdan dolayı balık göz gibi bir şey diyorsunuz ya, ondan oldu. Bak gel. Ön taraftan bir daha göstereyim. Gördün mü? Çok güzel oldu, çok güzel. Ano. Bizim eşek sıpası da burada. Ne yapıyorsun, gel. Bu beni bir yoldu, bir yoldu bu beni. İlk geldiği zaman. Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Evet, şimdi ne kaldı arkadaşlar biliyor musunuz? Tente kaldı, tente. O tenteyi de yaptıracağım ben. Bak oynayışına bak. Oyna. Bu hiç durmuyor böyle ya. Hiç durmuyor, hiç durmuyor. Sabah saat dört gibi suratıma atlıyor böyle. <laughs> Bak bak bak. Her neyse. O bir tane tente vardı ya, o tente kaldı. Onu da yaptıracağım böyle. Benim karavanım hiçbir eksiği kalmamış olacak. <sighs> Çok güzel olacak ya. Her neyse arkadaşlar. Çıkartmalarımızı yaptırdık. E, logoları bastırdık, koyduk. Fazladan logoları da koydum ben. Ben e, hani biraz daha renkli bir şey isterdim ama ruhsatta sıkıntı çıkacağı için e, yaptırmadım. Hani bu beyaz kısımlarda sadece siyah koydurdum. E, bozmasın diye. Görmüşsünüzdür zaten. Biraz da mat şeklinde koydurdum. Çok böyle parlak parlak olmasın. Bak oyna nasıl oynuyor bak. Bak bak. Bak. E şöyle eşek bu ya. Yoldaş oldu bana. Her neyse. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.